Değerli arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz bizim 40 yıllık rehberimiz Halis Köksal hocamız bizi Medine'de karşıladı. Hem kendisi eski kadim dostumuzdur hem de profesyonel bir Medine rehberidir. Şimdi sınıf arkadaşlarına özel bir mesaj kaydı alıyoruz ve kendisini dinliyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
7A ve sınıfı, 7A ve B sınıfı öğrencileri bu gruptadır. Hepsi seni dinliyor Halis Hocam.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. 45 yıldır hocamı arıyordum. Ali Arslan arkadaşımı ta okuldan, sınıftan severdim. Hepiniz zaten sizden seviyorum, sınıftayken arıyordum. Bugün nasipmiş, bugün buluştuk inşallah. Aynı öyle sizlere de özlem duyuyorum. İnşallah sizlerle de Medine-i Münevvere veya Türkiye'de görüşürüz inşallah. Ben Diyanet'te imamdım, emekli oldum. 3 kızım vardı. Onları okutmak için Medine'ye getirdim. Hafız olsunlar dedim. Elhamdülillah üçü de okudular, hafız oldular. Arapça eğitimini aldılar. Şu an lisede açık öğretim okuyorlar. Bir oğlum var Adapazarı'nda imam. Bir damat Bolu Bakacak'ta imam. İki kızım da yanımda. Medine'de rehberlik yapıyoruz. Gelip gidiyoruz Türkiye'ye. Sizler de buralara bekleriz inşallah.
Allah razı olsun Halis Hocam. Şimdi sürekli kendisi grupları ağırladığı için tecrübe sahibi. Benim yanımda oğlum da var. Onu bu akşam Allah nasip ederse Uhud'a götürecek. Ben ise dönmek zorunda kalıyorum. Bu vesileyle size selamlarımızı gönderiyoruz. Hepinizi kucaklıyoruz. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Dua ediyoruz inşallah Medine-i Münevvere'den sizlere. Sizin de çoluk çocukla beraber gelirseniz burada görüşürüz. Sizi gece Uhud'un çok güzel böyle gece silüeti var. Çok güzel Uhud havası var. İnşallah Hazreti Hamza 70 şehidimiz var orada. İnşallah onları oraları anlatırız.
Peki, Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Selamun aleyküm. Sağ olun.